yirmi iki Şubat Çarşamba sabahı saatlerimiz sekizi gösterirken başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz sevgili izleyenler sizlere bu sabahta saatlerimiz sekizi gösterirken gündemde öne çıkan gelişmeleri ve son yirmi dört saat içerisinde gerçekleşen gelişmeleri sizlere aktarmak üzere ben Melis Günel, Kuzey Kıbrıs Web T V ekranlarında yeniden sizlerle birlikteyim. Şimdi dün çok önemli toplantılar yapıldı. Gerek Cumhurbaşkanlığında, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın huzurunda, gerek Başbakanlıkta Başbakan Sayın Ünal Üstel'le birlikte belediye başkanları tarafından gerçekleştirilen toplantılar vardı. Bu görüşmelerde deprem felaketi sonrası e, ülkemizde hangi binalar denetime tabi tutulmalı, e, hangi binalar yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya, bu binaların dayanıklılık seviyeleri, deprem riski karşısında ne yazık ki ayakta duramayacak durumda olan yapılar var mı yok mu? Bunların denetiminin yapılmasıyla ilgili ve bu çalışmalarda nelere ihtiyaç var şeklinde bazı görüşler alındı. Gerek belediye başkanlarından gerek e, ilgili yetkili kişilerden. Bunlarla ilgili açıklamalar tabii ki kamuoyuyla da paylaşıldı. Bunları ve daha fazlasını aktaracağız. Öte yandan deprem felaketi nedeniyle Meclis Genel Kurulu'nun toplantısı, oturumu biliyorsunuz ki son üç oturumu hatta ertelenmişti. Dün gecikmeli de olsa bu oturum gerçekleştirildi. Meclis Genel Kurulu toplantısı tam yedi saat sürdü sevgili izleyenler. O meclis kürsüsünden bizlere seslenen hem vekillerin hem bazı bakanların açıklamaları var. O açıklamaları getireceğiz az sonra ekranlarınıza diyelim ve aslında binalarımız e, denetlenmesi için neler yapılması gerekiyor, ne gibi çalışmalara başlandı diyerek e, ilk haberimizi aktarayım sizlere. Olası bir deprem endişesi ve yaşadığımız binaların güvenliği konusunda endişelerimiz sürerken ülke genelinde çalışmalarda devam ediyor. Bu kapsamda Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın ülkenin deprem başta olmak üzere her türlü doğal afete karşı hazır olmasına yönelik teknik uzman, bürokrat ve e, akademisyenlerle başlattığı toplantılarda devam ediyor. Bu kapsamda e, yapılan açıklamada dün Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırları içinde bulunan istisnasız tüm binalara ve binaların bulundukları zeminler dahil gerekli testlerin yapılacağını söyledi.
Cumhurbaşkanlığında gerçekleştirilen toplantıda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bulunan binaların mevcut durum değerlendirmesi ve alınması gereken tedbirler görüşüldü. Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, devletin tüm kurumlarıyla bilimin ışığında teknolojiyi ve dünyayı daha da yakından takip ederek her olasılığa hazır, her koşulda aktif, hızlı ve sistemli sahip olduğu çalışma mekanizmasını daha da ileri noktalara taşımasının gerekliliğini vurguladı. Tatar, alanında uzman kişilerin görüşleri doğrultusunda olası afetlerin riskini asgariye indirecek adımların atılmasına yönelik Cumhurbaşkanlığında düzenlenen toplantıların önemine de dikkat çekti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırları içinde bulunan istisnasız tüm binalara ve binaların bulundukları zeminlere gerekli testler yapılıp, güvenli olmayan binaların en kısa sürede tespit edilerek kısa vadeli tedbirlere öncelik verilmesi gerektiği ifade edilen toplantıda konunun uzmanı, teknik kişiler, oda başkanları ve yöneticileri ve akademisyenlerle yürütülen toplantıların çok daha geniş katılımlarla sürdürülecek bir yol haritası belirlenmesinin önemine de dikkat çekildi. Bu toplantılara bir diğer örnekse Başbakanlık bünyesinde gerçekleşti. Başbakan Ünal Üstel bazı belediye başkanlarıyla bir araya geldi. Yaşanan felaketten çıkarılması gereken çok fazla dersimiz olduğunu söyledi. Başbakan Ünal Üstel, Başbakanlıkta belediye başkanlarıyla olası doğal afetlere hazırlıkların ele alındığı toplantıda bir araya geldi. Başbakanlık Basın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nün açıklamasına göre Başbakan Ünal Üstel'in on beş belediye başkanı ve üç belediye as başkanının katılımıyla yapılan toplantıda olası bir doğal afete yönelik hazırlıklarda yerel yönetimlerin üstlenebileceği sorumluluklar ve bu sorumluluğu yerine getirebilmeleri için yapılması gereken hazırlıklar ele alındı. Toplantının açılış konuşmasını yapan Başbakan Üstel, yaşanan deprem felaketinden çıkarılması gereken pek çok dersler olduğunu, ülkenin en kısa sürede olası bir deprem veya doğal felakete hazır hale gelmesi için yerel yönetimlere de çok önemli görevler düştüğünü söyledi. Başbakan Ünal Üstel, bizim bu hazırlıkları tamamlayabilmemiz için yerel yönetimlerimizin de aktif bir şekilde sürece dahil olması son derece önem arz ediyor. Belediye başkanlarımız kendi bölgelerine son derece hakim. Dolayısıyla ortaya koyacakları bilgiler bizim en iyi yol haritasını çıkarmamıza önemli katkı sağlayacaktır dedi. Toplantıda söz alan belediye başkanları ise belediyelerin bu süreçte daha etkin olabilmesi için ihtiyaç duyulan yasal düzenlemelerle teknik ekipman eksikliklerinin giderilmesi noktasındaki görüşlerini ortaya koydu.
Belediye personellerinin afete yönelik eğitilmesi konusunun da son derece önemli olduğuna vurgu yapan belediye başkanları, Başbakanlığın bu konuda gerekli girişimleri başlatmasını da talep ettiler. Sağlık Bakanı İzlem Gürçağ Altuğra, Meclis Genel Kurulu'ndaki konuşmaları ve soruları yanıtladı. Depremzedeler ve ilaç sıkıntısıyla ilgili konuştu. Ayrıca Altuğra, sağlık ocakları hariç şu ana kadar altı ilçedeki kamu hastanelerine yatılı ve ayakta olmak üzere üç yüzün üzerinde depremzedenin başvurduğu bilgisini paylaştı. Sağlık Bakanı İzlem Gürçağ Altuğra, Meclis Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada ülkeye gelen her depremzede hakkında bilgileri olduğunu belirtti. Depremzedeler için enfeksiyon komitesi de kurulduğunu kaydeden Altuğra, ülkemize giriş yapan her depremzede kontrolümüz altındadır. Adreslerini biliyoruz. Komite üyeleri hastaneye gelmeyenleri adreslerinde, yerlerinde görecek. İhtiyaç duyulursa tedavi edecek. Çocukların aşıları da kontrol edilecek. Herkesin içi rahat olsun dedi. Altuğra, sağlık ocakları hariç altı ilçedeki kamu hastanelerine yatılı ve ayakta olmak üzere üç yüzün üzerinde depremzedenin başvurduğunu açıkladı. İlaç konusunda da konuşan Altuğra, Türkiye'den ilaçlar peyderpey geliyor. Kesinti olmadı ama ihtiyacımız yüzde yüz giderilmedi. Bu dar boğazdan çıkılacak. Plan ve programı yaparak bu yolu hep birlikte yürüyeceğiz dedi. Öte yandan İçişleri Bakanı Ziya Öztürkler de depremzedelerle ilgili bir soru üzerine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne giriş çıkışlarda kayıt tutulduğunu, depremzedelerle ilgili ilk günden itibaren verilerin alındığını söyledi. Öztürkler, sayının Afet Koordinasyon Merkezi tarafından açıklanacağını da sözlerine ekledi. Yaşanan felaketler nedeniyle bir süredir ertelenen ve sonunda dün gerçekleşen Meclis Genel Kurulu toplantısının gündemi de oldukça yoğundu. Tam yedi saat süren toplantıda yapılan güncel konuşmalarsa oldukça ses getirdi. İşte o açıklamalardan bazıları. Cumhuriyet Meclisi Genel Kurul toplantısı yedi saat sonunda tamamlandı. Milletvekillerinin güncel konuşma istemlerine yer verilen genel kurul toplantısı yaklaşık olarak yedi saat sürdü. Bir sonraki birleşimin ise yirmi yedi Şubat Pazartesi günü saat onda yapılacağı açıklandı. Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu, maaş bir haktır ama anayasanın da bize mecbur ettiği en büyük insanlara, halka vermemiz gereken hak vücut bütünlüğüdür. Yaşam hakkıdır. Yaşam hakkımızdan daha büyük olamaz maaş hakkımız değil mi diye sordu.
Cumhuriyetçi Türk Partisi Girne Milletvekili Fikri Toros'a acı, utanç ve gelecek konulu güncel bir konuşma yaptı. Toros, engellenemez olan bir doğal felakete karşı gereken tedbirlerin alınamamış olması, felaketin ilk anda yönetilememiş olmasından dolayı öfkeliyiz. Haberlerde gördüğümüz, sosyal medyada okuduğumuz ifade ve yorumlara tanık olmaktan utanç duymaktayız, dedi. Yine mecliste konuşan Gazi Mağusa Bağımsız Milletvekili Ayşegül Baybars da deprem değil plansızlık ve ihmal öldürür konulu güncel bir konuşma yaptı. Baybars, depremde yaşanan can kayıplarını cinayet olarak niteledi, ailelere sabırlar diledi. Türkiye ile dayanışma içinde yaraları saracaklarına inanç belirten Baybars, bu konuda ihmali bulunan herkesin yargılanmasının önemine işaret etti. Meclis olarak bu süreci takip etmelerinin görevleri olduğunu da kaydetti. Yine bizlere kürsüden seslenen Cumhuriyetçi Türk Partisi Lefke Milletvekili Salahi Şahiner de olası bir depreme hazır mıyız konulu güncel bir konuşma yaptı. Şahiner, altı Şubat'ta yaşanan depremden sonra ülke genelinde büyük bir acı yaşadıklarını ifade ederek bu acıların bir daha yaşanmamasını temenni etti. Canımız ezildi, bu acı unutulmayacaktır dedi. Gereken dersleri çıkarmaları gerektiğini söyledi. Meclis Başkan Yardımcısı Fazilet Özdenefe de oturumu kapatmadan önce yaptığı konuşmada zor bir süreç yaşadıklarını, milletvekillerinin konuşmalar yaparken bakanların da bilgi verdiğini, yapıcı bir görüşme olduğunu, ileriye yönelik süreçte de bu konuyu daha çok konuşup irdeleyecekleri bilgisini paylaştı. Evet, Güney Kıbrıs'a uzandığımızda ise Güney Kıbrıs Rum yönetiminde bir doktor hastanede yatan yaşlı bir kadının hastanede yatağında kıyafetsiz fotoğraflarını sosyal medyada paylaşmaya kalktı ve hatta paylaştı da. Ülkenin her köşesinden tepki gören bu paylaşım sonucuysa ilgili doktora soruşturma başlatıldı. Güney Kıbrıs'ta bir doktor tedavi gördüğü devlet hastanesindeki yatağında kıyafetleri olmadan yatan yaşlı bir hastanın fotoğrafını sosyal medya hesabında paylaştı. Fotoğraf ülke genelinde tepkilere yol açtı. Filelefteros gazetesine göre olay dün sabah meydana geldi ve gerontoloji uzmanı doktor Marios Kriazis konuyla ilgili açıklama yaparak bu durumun kabul edilemez olduğunu söyledi. Haberde Kriazis'in yaş ayırt etmeksizin her hastanın haklarına saygı duyulması gerektiğini ifade ettiği belirtildi. Devlet Sağlık Hizmetleri Örgütü de konuyla ilgili soruşturma başlattıklarını duyurdu.
Türkiye'ye baktığımızda ise Türkiye yaraları sarmaya çalışıyor. Deprem sonrası mağdur olan herkese yardım edilmeye çalışılan bir süreçten geçiyor. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gerçekleştirdiği bir ziyarette konuştu dün ve deprem felaketi sonrası yapılacak konutların inşa sürecine bugün itibariyle başlanacağını duyurdu. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Gaziantep ilçesindeki konteyner kenti ziyaretinde konuştu. Erdoğan, Nurdağı'nda dört yüz elli altı, İslahiye'de üç yüz doksan dokuz, Kilis Merkez'de altı yüz kırk beş ve Adıyaman Kahta'da iki yüz seksen yedi olmak üzere toplamda bin yedi yüz doksan yedi konutun inşa süreci hemen başlıyor dedi. Erdoğan, burada yaptığı konuşmada şehir merkezlerimizde inşa edeceğimiz iki yüz bin konuttan jeoloji ve zemin etütleri tamamlanan yerlerdeki ilk sözleşmeleri de imzaladık dedi. Nurdağı'nda dört yüz elli altı, İslahiye'de üç yüz doksan dokuz, Kilis Merkez'de altı yüz kırk beş ve Adıyaman'da iki yüz seksen yedi olmak üzere toplam bin yedi yüz doksan yedi konutun inşa sürecinin bugün itibariyle başlayacağını söyleyen Erdoğan, şehirlerimizi yeni bir anlayışla güvenli, huzurlu yerleşim yerleri haline getirmekte fazlasıyla kararlıyız şeklinde konuştu. Dünyaya baktığımızda da Rusya-Ukrayna krizi devam ederken Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Rusya'nın yeni stratejik silahların azaltılması anlaşmasındaki katılımını nükleer denkliği sürdürmek için askıya aldığını söyledi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Rus devlet destekli bir kanala yaptığı açıklamada Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri ile yapılan ve kıtalar arası nükleer balistik füze kabiliyetlerini dizginlemeye amaçlayan yeni stratejik silahların azaltılması anlaşmasındaki katılımını askıya almasını değerlendirdi. Rusya'nın yeni stratejik silahların azaltılması anlaşmasından çekilmediğini vurgulayan Peskov, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in de Rusya'nın anlaşmadan çekilmediğini askıya aldığını vurguladı dedi. Amerika Birleşik Devletleri ve diğer ülkelerin anlaşma kapsamında ısrarcı oldukları denetim koşullarının kabul edilemez olduğuna işaret eden Peskov, söz konusu koşullar NATO'nun da giderek daha fazla müdahil olduğu günümüzün çatışma ortamında mümkün değildir. Üstelik NATO'da anlaşmaya taraf olduğunu iddia ediyordu diye konuştu. Peskov, Rusya'nın başka ülkelerin nükleer kapasitelerini de göz önünde bulundurmak zorunda olduğunu belirterek, Almanya ile Fransa'nın nükleer kapasiteleri, kapasitelerini de hesaba katmalıyız ki bu da çok önemli. Başkanımız ve ülkemizin temel amacı bu nükleer denkliğin devam etmesini sağlamaktır ifadelerini kullandı.
Evet, gündemde öne çıkan gelişmeleri bugün de sizlere aktardık sevgili izleyenler. Yarın sabah yeniden saatlerimiz sekizi gösterdiğinde buluşmak üzere diyelim. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.